Saygılar Onno Usta. Öncelikle size bizlere doğru çözüm ve bilgiler gösterdiğiniz için teşekkür ederim. Benim 89 model Tofaş Şahin 180 bin kilometre LPG'li aracım var. Size sormak istediğim birkaç soru var. Arabamın diferansiyelinden 100 kilometre üstü hızda uğultu geliyor. Ayağımı gazdan çektiğimde ses kesiliyor. Çözümü nedir acaba? Kullandığım aracın amortisör değişim zamanlarını bilmiyorum. Ortalama kaç kilometrede değişmesi gerekiyor acaba? Son olarak da teker aksların ne gibi durumlarda değişir? Belli bir zamanı var mıdır? Şimdiden teşekkür ederim. Saygılar. Of. Sayın Özkan Acar. Öncelikle 100 kilometre hız üstü diferansiyelden gelen uğultu, gaza bastığınızda gelen uğultu, gazdan çektiğinizde ses kesiliyor ise bu diferansiyelde ayna mahruti veyahut ayna mahruti rulmanlarında sorun olduğunu belirtir. Ama Tofaş araçlarda en çok ayna mahruti aşınma sonucunda oluşur. Bunu gidermenin tek bir nedeni vardır. Ayna mahrutinin ve rulmanların yenilenmesidir. Amortisör ve akısların yenileme süreçlerine gelince bunların belli bir yenileme süreci yok. Çünkü amortisör ve akıslar aracın kullanıldığı yol ortamı paralelinde yıpranırlar ve bu değişkenlik içinde de yıpranma zamanları da belli değildir. Dolayısıyla aracınız periyodik her 10.000 kilometre serviste bakıma giriyorsa zaten hani akıslar olmasa bile amortisörlerin el ile aracı esneterek kontrol edilmesi veyahut da sizin aracın zıplamalarından şikayet etmeniz veyahut da zıplama veya süspansiyon çalıştığı zamanlarda ses yapmadan şikayet ettiğiniz hallerde yenilenmeleri veya kontrol edilerek yenilenmeleri gerekebilir. Akıslar ise bunların bir değişim zamanı yok. Yani akıslar normal olarak pek aşınmaz. Ancak akıs bilyaları, rulmanları belli sürelerde aşınır. Ve onlar da zaten yol yaparken gittikçe artan guruldamalar, horuldamalarla kendisini belli eder. Böyle bir olumsuzluk olduğunda da yenilenmeleri gerekir. Yani bunların belli periyodik bir yenilenme zamanları olmaz. İyi günler dilerim.